Nasıl mı hediye internet alacaksınız? Şöyle alttan like atıp abone olduysanız hemen videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar bu hediye internet kampanyasından yalnızca Turkcell kullanıcıları faydalanabiliyor. Vodafone kullanıcıları veya Türk Telekom kullanıcıları maalesef bu kampanyadan faydalanamıyor. Şimdi videoya geçmeden önce arkadaşlar ben sizlere açıklama kısmında Telegram kanalımızın linkini bırakacağım. Şu an Telegram kanalımızda biz kampanyayı yayınladık. Kampanyayı Telegram kanalımızda yayınladıktan sonra video paylaşıyoruz. Videoyu ertesi gün YouTube'da paylaşma sunuyoruz. Eğer Telegram kanalımıza gelirseniz kampanyadan anlık olarak haberdar olabilirsiniz. Kampanyalar gelir gelmez anlık olarak Telegram kanalımızda paylaşıyoruz. Bunun için Telegram kanalımızın linkini sizlere açıklama kısmında bırakacağım. Telegram kanalımıza gelebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar kampanya yapabilmeniz için ilk önce Google Play'e geliyorsunuz. Google Play'e geldikten sonra arama kısmına hemen Bizce yazıyoruz. Arama kısmına biz yazdıktan sonra görmüş olduğunuz gibi uygulama bu arkadaşlar. Uygulamayı yüklüyorsunuz. Daha önce de gelmiş bir kampanyaya benzer bu kampanya. Ama bu sefer biraz daha zor yani. Diğer oyunda en az size 1 GB internet veriyordu ama bu sefer sizlere 10 tane atış yapmanız lazım. Oyunda en az 10 skor yapmanız lazım. Burada hedef GB diyor. Hedef GB yazan yere tıklıyorsunuz. Burada ikinci ipucu ruhunuz hedef GB bir şeyler diyor. Hemen tıklayın buraya arkadaşlar. Eğlence başlasın diyorsunuz. Oynamaya başlıyorsunuz. Bu kampanya tekrardan geldi. Bu arada sadece çarşamba ve cuma günleri galiba arkadaşlar oynayabiliyorsunuz. Telegram kanalımızda zaten detaylı bir şekilde paylaşmıştık. Telegram kanalımıza gelerek detaylı bir şekilde bilgileri öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Çarşamba ve cuma günleri burada ücretsiz bir şekilde oyun oynuyorsunuz. Oyuna başlayan nereye tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar sizi oyun oynama sayfasına atıyor. Oyun oynama sayfasında sizlerin en az 10 tane ok vurmanız lazım. 10 tane oku vurduktan sonra sizlere hediye 1 GB internet veriyor. Eğer 10 tane oku vuramazsanız maalesef herhangi bir internet vermiyor. Daha önceki kampanyaya benzemiyor. Daha önceki kampanyada sizlere en az 1 GB internet veriyordu. Yani hiç ok vurmasanız dahi sizlere 1 GB internet veriyordu. Ama bu sefer sizlerden 10 tane ok vurmanızı istiyor. Dediğim gibi çarşamba ve cuma günleri gelip bu oyunu oynayarak ücretsiz bir şekilde internet alabilirsiniz. Üstelik arkadaşlar sanal bilgi yolculuğu uygulamamızda da oyunlar bulunmakta. O uygulama üzerinden de oyunlar oynayarak internet kazanabilirsiniz. Uygulamamızda chat özelliğini kaldırdık. Bir daha chat özelliğini getireceğimizi zannetmiyorum arkadaşlar. Çünkü chatte fazlaca küfür oluyor. Adam gelip kendi linkini paylaşıyor. Kendi Telegram kanalını paylaşıyor. Ben de bundan dolayı sanal bilgi yolculuğu uygulamamızda chat özelliğini tamamen kapattım. Bir daha chat özelliği uygulamaya eklenmeyecektir. Ama oyun oynama kısmında yakında çok güzel düzenlemeler gelecek. Şu an bazı arkadaşlara daha hediyelerini tanımlamadık. Tanımlamaya başlayacağız yavaştan. Bu üstelik para kazandırma falan var. Google Play kodu kazandırma kısımlar var. Onları da yavaştan düzenlemeye başlayacağız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.